Merhabalar, selamlar. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Mükemmel gidiyordur. Bugün çünkü haftanın ilk günü, pazartesi gündeyiz. Açık sınavlarını yaptım beş altı tanesini. İleriki günlerde devam edecek. Yabancı sınavım kaldı. Bir de sayısallar kaldı. Onları da yapıp bitireceğim. Daha on gün falan var. Şimdi buradan gözükmüyor değil mi ya? Celal hocamı izliyorum. Öğrenci mod yaptı daha yeni. Hünkoş diyor. Osmanlı tarihindeyiz. Divan Hümayun'dayız. Her şey yolunda gidiyor. Bugünün derslerini neredeyse tamamladım. Bugün A Y T kimya vardı yaptım. A Y T fizik vardı yaptım. Bir tane de T Y T fizik vardı, onu da yaptım. Şimdi T Y T tarih yapıyorum ve arkasından T Y T coğrafya yapacağım. Gün bitecek. Saat şu an yedi buçuk. Yetişir diye umuyorum. Videonun yirmi dak-, yirmi beş dakikası kalmış. İnşallah yetişir, biter. Yani bu hafta da mükemmel geçsin. Çünkü artık bir tempo yapalım, tempo yakaladık ve bu tempoda ilerlememiz, devam etmemiz gerekiyor. Şu anda olduğu gibi. Kendi evimde değilim. Yani kendi evimdeyim ama baba, ders çalıştığım evde değilim. Yarın ve öbürsü gün oraya tamamen gideceğim. Şu an babam evde olmadığı için buraya geliyorum. Burada bir ortam yakaladım kendime, masa falan işte kurdum, çalışıyorum. Başka hiçbir şey yok şu anlık. İleriki günlerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.